Merhaba kıymetli solucan üretici dostlarım. Adıyaman Sincik'ten herkese selam olsun. Ben de solucan gübresi üreticisiyim. Üretmeye çalışıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, hizmet etmeye çalışıyoruz vatanımıza, vatanımıza, milletimize. Ben bu videoyu Noah ile beraber sıvı gübre yapıyorduk. Onu onunla paylaşırken dedi ki biz kanalımızda paylaşalım, arkadaşlarımız da görsün. Güzel bir çalışma yaptık. Sizlerle de paylaşmak istedik. O yüzden e, bugün bu videoyu çektik. İnşallah sizlere yardımcı olmuş oluruz. Güzel bir video izletmiş oluruz. Kıymetli solucan gübresi üretici dostlarım, arkadaşlarım, abilerim, ablalarım. Ee, ben sıvı solucan gübresini Nuh abiyle beraber e, yapıyorum. E, beraber fikirler oluşturup, beraber e, birbirimize danışıp, ona danışıp daha doğrusu solucan gübresi üretiyorum. Ee, baştan sona kısa bir video atacağım. Ama bu özeti, yaptıklarımın özeti olacak. Şimdi şu e, şey iki yüz litrelik kazanım. Ben buna hem katı hem sıvı katarak on gün e, hava ve su vererek, şey, hava vererek e, demledim. Sonra getirdim. Şöyle bir elekte, şu gözenekli bir elekte böyle bir sistem yaptım. Ve süzdüm buraya. Bu birinci süzümüm oldu. Bu kıvamda. Kalın bir süzüm. Ondan sonra oradan buraya aktardım. Burada ikinci bir elek, daha ince bir elekten geçirdim. Bu sefer o da bu hale dönüştü. Daha sıvı bir hale dönüştü. Bu da ikinci süzüm oldu. Şimdi üçüncü elege, yani bezin olduğu bezin olduğu bir elege getirdim. Buradan süzüyorum. Ve şu şekilde nihai solucan gübremiz orada oluşmuş olacak. Şimdi süzmeyi nasıl yapıyorum? Göstereceğim kısa bir videoyla ama şu makineyle yapıyorum. Karıştırdıkça merkez, merkez kaç kuvvetiyle hem e, gübreler daha da ufalıyor hem de e, süzmesi daha kolay oluyor. Bunu da Nuh abi ile beraber bir e, paylaşalım, dostlarımız da görsün dedi. Çok kaliteli, çok güzel bir sıvı elde ediyorum. Umarım severek beğenmiş olursunuz.
Abim sıvıya başladım. altmış litre suya üç el arabası gübre kattım. Şu an durum bu. Herhalde biraz daha gübre, biraz daha da sıvı isteyecek. Sıvıya başladığında bana beni ara demiştin. Başladım abi. Gerisi sende. Hayırlı cumalar. Sıvıdaki son durumum bu. Abim, sana süzümün nasıl olduğunu göstereyim diye video çektim. Birinci süzüm daha bitmedi. İlk süzümden incelik bu kadar. İçindekine bakıyoruz. Ve daha bu süzülecek. Çok güzel süzüyor. Abim hayırlı akşamlar. Şu birinci süzüm ve ikinci süzümün tortusu. Tutturamadım. Evet, son sözüm. Son hali. Gübremizin son hali. Evet, şu şekilde süzüyoruz. Ve son hali bu. Buna hava verip hem alttan hem üstten hava verip devam ettireceğim. Sıvımızın son hali bu.
Bu sıvıyı yapmakta bana yardımcı olan, bana fikir veren, destekçi olan Nuh abime buradan çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Nuh abi. Senden emin ol. Senden nice arkadaş bu şekilde bilgi alarak faydalanıyor. Her şey ekonomik kazanç değildir. Bu en büyük kazançtır senin için. İyi ki varsın. Cümleten hayırlı akşamlar, bol kazançlar. Ee, çekin.
Hı hı, bir daha söyle.
Evet kıymetli dostlarım. Adıyaman'ın Sincik ilçesinde karlı bir ortamda, dağlarla çevrili bir ortamda solucan gübresi üretiyoruz. Bu şekilde burada insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Sizlere de bir sıvı solucan gübresi üretimini anlatmaya çalıştık. Umarım keyifli bir video olmuştur. Herkese bol, bereketli ve kazançlı günler diliyorum. İnşallah sağlıklı, güzel, bizleri sağlığımızdan etmeyen ürünler üretmiş oluruz. Bu şekilde hep beraber topraklarımızı, ağaçlarımızı, insanlarımızı sağlığını korumuş oluruz şu solucan gübresiyle. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın, hayırlı günler.